Hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün oyun videosu çekmiyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımın özelliklerini göstereceğim size. Bir de kullandığım programları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bekle, bir yenileyelim bilgisayarı. Bilgisayar arkadaşlar. Şimdi sağ tık yapalım, özellikler. Büyüt. Windows yedi kullanıyorum. Değer, derecelendirme beş virgül dokuzmuş, ben bilmiyorum o ne. İşlemcim Intel Core. Yüklü bellek RAM dört gigabayt RAM'im var arkadaşlar. Ondan sonra kalem dokunma, bu görüntü bilim kalem olmaz gerek yok. Bilgisayar adı B B bilgisayar, onlar zaten önemli değil. İşte böyle bilgisayar özelliklerim buraları böyle. İşte C D dolusu böyle arkadaşlar. Şimdi programlarıma geldik arkadaşlar. Ee, ben atsaydım keşke buraya da. Neyse ben göstereyim. Sesimi kaydetmek için Audacity'yi kullanıyorum arkadaşlar. Ee, video çekmek için Action'la çekiyorum. Ee, ondan sonra videolara render atmak için Handbreake'i kullanıyorum. Bunları göstereceğim nasıl yapıldığını. Cam Stüdyo'yla şey yapıyorum arkadaşlar. Sesle normal videoyu birleştirmeye yarıyor bu. Şu oyunlarda PlayStation kolla oynamamı sağlıyor şu. Ondan sonra ne gösterebilirim? Şu oyunları hızlandırıyor. Başka başka da yok zaten. Şu oyunlarımı göstereyim. Euro Truck, Minecraft, hatta şöyle atalım. Şu Euro Truck, Minecraft, Point Blank var arkadaşlar. Bunun da videosu pek gelir. L F S var. Başka burada olan yok. Şu oyunlardan Mafia iki gelecek arkadaşlar. Mafia var. G T A San Andreas var. Başka teknik işte istediğin şeyler var. Teknikte ne bileyim işte Hexxit falan istediğin var. Bir de PES'im var arkadaşlar. PES iki bin on üç hatta göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar böyle oyunlarım. Bir de PES var işte. altı yedi oyunum var arkadaşlar. Ee, kanalımızı göstereyim size isterseniz. Şöyle oyunlara atalım bunu. Bunu da oyunlara. Tamam, Minecraft şuraya. Şunları ayarlayayım bir saniye arkadaşlar. Şunu şuraya, şunu şuraya. Kanalımızı açalım.
Şöyle YouTube, bu ne ya? Arkadaşlar şöyle kanalım diyelim, böyle kanalımız. İşte yeni ziyaretçiler için şu direkt başlıyor. Geri dönen aboneler için böyle. Ee, arkadaşlar şu şeyleri de göstereceğim. Şu küçük resimleri nasıl yaptığımı. Şöyle sesini kısalım, biraz izleyelim. Şu videomu H D al. Arkadaşlar videolara like çok az. Şu anlık iyi de yani arkadaşlar videolara like'ların fazlalaşmasını istiyorum. Ee, ne diyeyim başka yok zaten, başka göstereceğim. beş aboneyiz arkadaşlar. Şöyle. Ee, neyse arkadaşlar benden işte şöyle arkadaşlar benden bu kadar. Böyle değişik bir video oldu. Bir sonraki oyun videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.